Hepinize yeniden merhaba kanalımıza videomuza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genç veya bebek yemek challenge çekiyoruz. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
O zaman ne yapıyoruz?
Kura çekiyoruz.
Kura çekiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Biraz karıştır dök şuraya. <laughs> Ben bunu seçtim. <gasps> Bebek.
Yetişkin.
Uuu, Hiranur dualar ediyordu. İnşallah bebek hep ablama çıkar da yetişkin bana çıkar diye.
Yani inanın yetişkinde de kötü şeyler de var.
Hiranur dualar kabul oldu. O zaman ne yapıyorum? Getiriyorum.
Gözümüzü kapatalım biz.
Hadi.
Hadi kapatın bakalım. Evet kızlar açabilirsiniz. Bu sefer e, yani bu sefer derken ilk başta size bir güzellik yapayım dedim.
Top.
Hı?
Çok sağ ol. Neyse yoğurt severiz ama o daha büyük.
Ağzınız bir tatlansın diye düşündüm.
Eh, açamıyorum.
Şuna yardım et ablası. O da bir bebiş olduğu için.
Bir dakika. Sen bebeksin. Sana bunun çıkması gerekiyordu. Çok
Uuu, fışkırdı.
elime de geldi.
Tamam hadi bakalım.
Bunu.
Kim bitirirse o kazanıyor.
Ne? Aha.
Ah.
Hiranur sen hepsini yiyip bitirebilecek misin?
Aha inanır ağlama.
Bitiririm anne. Zaten bitiren beni bekliyor.
Yani ben o kadar bekleyemem. Hadi bir başlayın artıkım.
Ben bunu tek kaşıkta bitiririm lan.
Daha başlayamadınız bile.
Hmm.
Hmm. Nasılmış tadı Hiranur?
Çok güzel.
Soğuk değil değil mi? Hı.
Bunda parçacık da var.
Ha.
Bu düz yani.
Ha. Hiranur ben de yemek istedim. Ne güzel yiyorsun ya. Ha Zeynep bitirdi.
Beni bekleyin.
Zeynep öbürünü de yersen iki, iki taneydi.
Onu mu yiyeceğim ya? Çok sinirlendim şu an.
Hiranur beklemek yok. Zeynep bitirirse bitecek hadi. Ne o hadi ya.
Ya Seni mi bekleyeceğiz lan?
Bekliyorum. Oo, Hiranur bastı gaza gidiyor. Hiranur kazanmak istiyor.
Hmm.
Bitti mi?
Hı hı.
Sıyır dibini iyicene. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Daha da bir sürü varmış Hiranur ya.
Bitti.
Hmm.
Bakayım. Kız bu da kocaman kutu var içinde azıcık bir şey varmış ha.
He, biraz yerim.
Herhalde seninkiyle aynı.
İkimiz de haklı mı şimdi?
Yani o da bitirdi yani Zeynep. Neyse ikinize de bir artı.
Ne çabuk yedim ya.
Sen mıy mıy sağlanırken o yedi yuttu.
Ya ama açıp koysaydın keşke. Bir açmakla uğraştım.
Anne ben ikimize de at koydum.
Aferin benim kızıma. Hadi o zaman diğerine geçiyoruz.
Hop sıradaki tura dur çekelim.
Ha evet. Çekin bakalım.
Ay. Ay ben.
Ben Allah'ım lütfen artık bir yetişkin.
Bebek!
Genç. Yay.
İyi hadi bakalım geliyor oraya.
Bunları kaldırırsın ben kapattım gözümü.
Açın bakayım kızlar.
Hop.
Ya!
Asıl sana
Sonradan fark etti.
Kaç tane yiyeceğim?
Bir tane canım.
Anne bak.
Ya ama bu da çok büyük.
Sen de bir kaşık yiyebilirsin.
Anne açamıyorum.
Zeynep şunu bir aç.
Haksızlık yemin ederim ya.
Açamıyorum.
Çıldırma dur. Yani ben bunu nasıl yiyeceğim?
Ağzına atacaksın yiyeceksin.
Aa.
Yiyemezsen kaybedeceksin.
Ay bu ne?
Ee,
Mama ne olacak? Hadi meyve püresi alt üstü. Yiyemezseniz ikinize de eksi.
Onu da yersin herhalde. En küçüğünü yesem.
Bir onu bit kadar. Ablam bir tane cene kadar senin kaşına dolu olması lazım.
Bu bak görüyorsun değil mi?
Evet. Yedi. Kim önce yutarsa.
Allah eksi mi?
Neyse acıdım ya acı biber yedi artı olsun yazık.
Bir kaşık zaten çiğnemeden yutsan gidiyor.
Yani.
<laughs>
Ben ona eksi koyacağım.
Yanıyorum.
Yanıyor yazık yanıyor artı.
Hayır eksi.
Hiranur artı dedim.
Hayır.
Artı artı ikinizde de.
Su su su.
Su, su hemen su getiriyorum.
Atıyorum.
Aa.
At.
Hayır.
Aa, bunu seçtim ben.
Ya bu da işte.
Ha, hayır.
Ya.
Ya sen kesin bir şey yapıyorsun.
Ya. Hayır yapmıyorum.
Bakmadı bakmadı.
Ya bana ne? Bunu bir şey katlamıştı, bir şey yapmıştı.
Ya hayır vallahi billahi bilmiyorum.
Bundan genç çıkarsa ben o zaman anlarım zaten versen. Ona bir genç çıksın. Ha, ne dedim? Genç çıktı ama. Niye? Değişti bir şey yaptı. Haksızlık var.
Hiranur ne yaptın? Yoksa gör.
Bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum.
Ya bu bir şey yapmış. Zaten şey diyordu ilk ben çekeyim diyordu.
Aa.
Anne vallahi billahi.
Baştan çekeceğiz. Baştan çekeceğiz.
Tamam.
Hayır.
Hayır hayır tamam bu tur böyle olsun bir dahakine ben katlayacağım. Hadi getiriyorum.
Hah. Hah.
<laughs> Senin sonra bebek mi çıktı?
Evet. Genç çıkacaktı bana. Aldı elimde.
Hadi neyse kapatın bakayım. Kapatın. <laughs> Açın bakayım.
Oo en sevdiğim.
Onu ben yiyecektim işte. Neyse ağzım yanıyor.
Haksızlık var.
Ağzım yandı.
Şike var.
Oha ama.
Oo. Oo Zeynep bitiriyor bile.
Aa!
Hayır Onur. Hayır Onur şike yaptın ama yapacak bir şey yok yani.
Ya hepsini yaptım. Bitireceğim.
Ama önce ablam bitirdi.
Neden?
Ya bu her şeye şike yapıyor Zeynep ne yapacağız?
Artık koydum.
<laughs> Ama böyle yarışma mı olur? <laughs> Şimdi ablam fıskırtacak. <laughs> Zeynep kapat ağzını. İki elinle kapat Zeynep. Bak nasıl sinirden ağzı attı ağzına koca tatlıyı. <laughs> Yerim seni ben. Prensesim. Tümünü yedin. Ay yemedin eksi. Tamam eksi ben eksi olarak sayıyorum. Artı olsa da orada. <laughs> Hadi kuraya kuraya. Kura çekin bakayım. Zeynep sallat. Şike yok bu sefer.
Ay, dur bu tam kaldı değil.
Yerleşiyor de hızlıca hızlıca yerleşiyor. <laughs> Ay.
Ya yine gencim çekti kesin he.
Ya geli çekse ne olacak? Ah yemedi. Duruyor.
Ben kazanacağım hiranur.
Hadi bakalım. Kapatın gözleri. Getiriyorum. Açın bakayım.
Ya!
Aa, aa, hadi de göreyim seni.
Yerim. Ne var? Bir tane, bir tane.
Bir dolu alacaksın dolu.
Sen bunu mu şimdi?
Hayır.
Ne o bir gıdım aldın? Hayır dolu kaşık alıyorsun.
Ya anne! Bana ne? Onu küçük küçük bana niye büyük?
Ya ben ne zaman küçük yedim?
Ben ne sayıyoruz?
O zaman ben de
Hiranur o da o zaman bir yudum içer. Bu ne? Hayır şike yaptın.
Aa!
O kaşığı doldurmayacaktın. Hadi bir kaşık.
ben süt hiç sevmiyorum. Bu ne?
O zaman ikinize de birer eksi çak oradan.
Çak mı?
Evet.
Ya bu kızda ne kadar hırs var ben anlamıyorum ya.
Eksi eksi.
Bana artı ben yedim onu.
Zeynep sütü bitirmedi. Sen de çeyrek yedin.
O zaman onu ver bakayım.
Ha, Yetişkin isterken yalvarıyordun.
He.
Bebek daha iyiymiş değil mi?
Aa!
Değil değil. Ben onu yerdim ya.
Hadi ikinize de birer eksi.
Hayır.
Ay hiranur ne kadar mızıkçısın. Sus artık hadi bir sonraki tura geçiyoruz.
Ya Rabbim ya Resulallah'ım hep mızıkçılık mızıkçılık.
Vallahi her şeyde her şeyde şike yapıyorsun yeter ya.
Seçin hadi hiranur.
Çektim. Ya kafayı yiyeceğim artık. Yine bebek geldi ya.
Ya senin kısmetinden yani dua etseydin hiranur gibi azıcık.
Bebeğim ben galiba o yüzden bana bebek diyor.
Herhalde.
Çok sinirlendim ya.
Ben de gençim o zaman.
Hadi getir. O da genç olmaya özeniyor ya. <laughs> Hadi getiriyorum. Açın bakayım kızlar.
yes!
Ya dur ya benimki yine kapalı. Bu yine bitirecek.
Hiranur yavaş üstüne başına dökme.
Ya bir bekle ama haksızlık. Yemin ederim haksızlık.
Bakıyorum. Hiranur mu bitirecek? Zeynep mi? Bu seferki içecekleriniz güzel bence. Yani meyve suyu sonuçta ikisi de. Woo!
Ya önce başladı.
Ya Zeynep onun zaten şey kapasite var ya.
Ablam iki eksi var benim.
Aa, 5 saniye sonra benimki de bitti. Onun 5 saniye önce başladı yani.
Ne yapalım? Kader utansın.
Aşırı fazla şike var. Ha, çok sinirleniyorum. Genç çıksın artık.
Kura çekin.
Bana kesin yine bebek geldi. Aa, genç.
Woo!
Allah! Allah! Tamam yeter. Ağlayacağım.
Ha.
yapma yapma.
Tamam tamam. Hadi getiriyorum hadi. Evet açın bakalım hadi.
Ya dur dur. Daha yeni açtık gözü.
Hiranur.
Ah.
Sen aç
Ya nasıl yetişeyim? Nasıl yetişeyim? Kap
Çocuk yedi bile.
İsyan.
Ay bayılacağım şimdi. Hiranur. Hadi demeden açıp yatıyorum bu bitti. Şimdi yine <laughs> Hiranur kazandı.
Cidden. Hiç bilmiyordum ya sağ ol.
Ay bayılacağım. Hiranur seni ısırırım ha.
Ya yemiyorum ya sinir ettiniz insanı.
Ya kim yiyecek o gofreti?
Bana ne?
Senin yerim onu.
O yer.
Tamam hadi. Kur'an nerede? Atın bir tane daha.
Ne oldum yine? Allah'ım lütfen artık bir şey kazan. Ya dur ya.
Hiranur dur.
Bebek. Genç. Allah bilir bu sefer ne gelecek artık. Gençten de ümidim kalmadı.
Bu oyunda şans sana gülmüyor Zeynep.
Vallahi bugün ne oldu bilmiyorum.
Hadi getiriyorum. Açın bakayım.
Bu ne lan? Ya bunu böyle cart diye ısıracak mı? Ya bu yine küçük.
Ay Zeynep şunu onu Hiranur gene iki dakikada yiyecek ya. Bir de yumuşak onunki. Hiranur bir de seninki soğuk dolaptan getirdim. <laughs> Hiranur herhalde gene sen kazan. Hiç kendini yormadan yiyebilirsin yani. Bitti bile. ha. Zeynep sen onu daha birini çiğneyemedin. Kendimi yorma nasıl olsa kaybettim diyorsun herhalde.
İstifa edeceğim.
Hiranur bir artı daha kendine koy canım.
Çok zevk aldınız yemin ederim.
Ay hiranur kazandı mı keyifle on numara. Kaybetti mi çıldırık. He? Bir kura daha çekin. Hadi bakalım. <laughs> Çekesi de gelmiyor artık. <laughs> Hangisi çıksa mutsuz oluyor. Ay Zeynep. Hiranur ne yapıyorsun? İyicene katladın. Ne seçeceksin acaba? Bak. Hadi. Çalkala çalkala. <laughs> Neyse.
Gel.
Genç.
Bebek yani açmadan bebek.
Hay hadi.
Bunu da götür bunu da yemiyorum.
Kapatın geliyorum.
Ver ver ben yerim.
Hiranur. <laughs> Açın bakalım hadi.
Ne?
Ah dur açıkmış zaten.
Hadi ikinize birer dolu kaşık istiyorum.
Ay bu ne? Löpçük löpçük yeter mi? Ay.
Ya ne güzel sütlaç o. Bebek sütlacı.
Anne hemen dökemiyor.
<laughs> Zeynep nasıl tadı? Kötü mü?
Hmm, kusacağım.
Emin misin?
Tutamıyorum.
Hiranur yuttu bile al.
Tutamıyorum.
Gene kaybettin. Git tükür. Hiranur gene kazandın.
Hmm.
Zeynep kaybetti. Zeynep gidiyor. Zeynep kaçıyor. Ve birinci Hiranur.
Bak.
Woo! Bir sürü artısı var, bir sürü eksisi var Zeynep'in. Tatlış kızım benim. Seni tebrik ediyorum.
Aa, bir sürü şey
Bir videonun daha sonuna
Hadi.
bir videonun daha son... Ya yapma tamam. Yeter. Zaten sinirlerim tepeme çıktı. Sinirleniyorum.
Hiranur tamam dur.
Bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Anne bir şey demiyor.
Ya kan geldi şu anda.
Kapat baştan. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.